Mehmet abinin yanına gidiyorum. Oo, ağaç geliyor, ağaç geliyor, ağaç geliyor. Oo, çur. Abi tam kafamın üstüne düştü.
İyi misin?
Değilim abi. Bu ne ya Berke sen... Hacı biz devamlı buraya odun mu taşıyacağız ya?
Millet sana kanalize mi olacak?
Kanalize.
Dur dur dur.
Abi ben ben gezmek istiyorum. Yaşamak istiyorum.
Abi abi.
Sen mangal yakar mısınız abi?
Ama bak Be Berke bak bir tane suluk dışarıda kalmış. Olmamış ki.
Abi onu geri alırız sonra <laughs> değiştiririz.
Ya olmadı kardeşim. Bu nasıl proje?
Ben farklı bir şey istiyorum. Bunlar herkes yapıyor.
Olmamış ki kardeşim. Olmamış. Bak dışarıda kalmış.
Bir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sırada. Beni anlamıyorsun.
Ben bozacağım burayı, dur.
Dur abi, oradan sonrasını yapma yapma. Sergen abi yıkma yıkma onu yıkma.
Heh.
Onu yıkma abi.
Benim suluklarım önemli kardeşim. Bak böyle emek verdim. yedi tane suluk yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş.